Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı cumalar. Güzel bir kümese geldik e, Birol abimle. Birol abim de yanımda.
Evet.
Birol abi sen de şöyle geç abi. Ee, arkadaşlar şimdi e, abimiz gözükmek istemiyor.
Vallahi harika kuşlar.
E, hem e, kendi ailesiyle alakalı hem de biz gözükmesini istemedik. Çünkü bazı yaptığımız yayınlarda
Bura, bura gece kondu, bura gece kondu, yıkılacak.
evet bazı yaptığımız yayınlarda arkadaşlar e, bazı fırsatçılar fırsat bilip biliyorsunuz e, kuşları çalma olayları oluyor. Biz de sırf onu önlemek için evin içinde çekiyoruz. Burası gecekondu. Burası yıkılıyor. Daireye verecekler. Kuşlar güzel. Birol abim de Birol abi şöyle geçer misin? Işık seni çek, şey yapmasın.
Evet.
Zaten Birol abimle de görüştük.
Hı hı.
Ee, güzel kuşlar var içinde. Abimiz anlattı. Hatta bakın şöyle söyleyeyim. Şu gökbenekli erkeğin bir tane videosunu seyrettirdi bize. Çok güzel kaçıyor. Birol abi sen de gördün.
Tabii tabii.
Sesi mesi.
Ses soluk süper ya. Harika kuşlar abi.
Bakın e, Birol abi o sarıyı bir tutar mısın? Kalem sarı erkek var ya. Bak arkadaşlar o kuşu çok methetti. İsim kullanmayacağız. Abimiz zaten isminin geçmesini istemiyor.
Ha. Yok adam şimdi ha.
Kuşun kursağı ağzına kadar dolu yalnız. Bakın şu kuşa e, isim verdi. İsim kullanmayacağım ama çok büyük kuş olduğunu ben size söyleyebilirim. E, isim kullanmayacağız.
Evet.
Abimiz iyi kuşçu. Bu kuşları biz buradan şimdi şu anda alıyoruz, götüreceğiz. Bu kuşları sahiplendirmeye koyacağız. Birol abiyle birlikte kuşları almaya geldik. Güzel kuşlar var içinde. Eşli kuşlar var. Bakın e, Ahmet Kılıç'ın kuşlarından almak isteyip de alamayanlar vardı.
Evet. İşte Saim Usta denen kuşlar işte.
Evet.
Birebir aynısı.
Ahmet Ahmet Kılıç'ın kuşlarından almak isteyip de alamayanlar vardı. O kuşlardan da burada var birkaç tane. Takım olarak e, yanılmıyorsam dört tane vardı değil mi Birol abi?
Bak şu ak kuyruğu çek. Gerçek Saim Usta böyle bak. Gördün mü? Bak.
Evet. Arkadaşlar bu kuş da oyunlu. Birol abi onu şöyle bir parlatır mısın eline?
Pamuk pamuk. Vallahi.
Kuşlar güzel arkadaşlar. Demin ben taklattığını gördüm de o yüzden bıraktırdım. Güzel kuşlar var arkadaşlar. Sahiplenmek isteyenler olursa Birol abimin numarasını koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Gerçekten güzel kuşlar var. Özellikle bakın şu sarı. Gökbenekli erkek. Bakın bu gökbenekli erkeği uçurucu bir alsın, uçursun. Çok güzel deparı, sesi, şeyi var arkadaşlar. Burada bu kuşların sahibi abim kesinlikle yalan söylemez. Ben abimin sonuna kadar e, sözünün kefiliyim. Adam gibi adam. Burası gecekondu olduğu için hem onun
Öyle kuş satan bir adam değil bu adam kardeş.
de, aynen bu kuşun şeyine falan ihtiyacı yok.
Yani adam gece kondusu yıkılacak yeri yok.
Birol abi bunları böyle bir çevir.
Evet.
Toplamda arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane kuş var. altı, sekiz, on, on iki, on üç tane kuş var.
Evet.
Çoğu eşli. Çoğu eşli yumurtaları boşaltmışlar. Boş yumurtaya yatanlar var. Onun, şimdi hepsini kutuya koyup götüreceğiz biz kendi kümesimize. Oradan sahiplendirme yapacağız. İsteyenler olursa gerçekten güzel kuşlar var. Bakın. Birol abim bu kuşları bilir.
Fırsat. İnan ki fırsat. Yani bu fırsat kaçmaz. Gerçekten güzel kuşlar.
Birol abimi buraya getirmemin sebebi e, hem Birol abim görsün bu kuşları e, biliyor.
Göreyim dedim ben. Evet. Hı hı.
Özellikle Birol abi e, gökbenekli ve kara kirlileri biliyorsun. Söyledi de isim, isim söylemeyelim.
Ya bunlar bunlar zamanında milyar milyar satılan kuşlar ya.
Evet.
İnan ki adam bu öyle koymuş buraya, kimseye kimseyle işi yok yani bu adamın.
Evet. Abi bu kuşları besleyen abimiz gerçekten e, hani kuşçu camiasında sevilen, sayılan bir insan. Ama kuş satmayla işi yok.
Evet.
Böyle şeylere de girmiyor. Bizim de bu işleri ufak tefek yaptığımızı bildiği için rica etti bize. Biz de kırmadık onu. Çünkü e, bir, onunla bir diyalogumuz, bir muhabbetimiz, bir samimiyetimiz var abimizle. Kuşları da şöyle yakın yakın göstereyim. Bu kuşları gerçekten damızlıkçı. Özellikle şu kalem sarıyla şu gökbenekliği uçurucu değerlendirsin. Ee, iki tane de burada takkal var. Birol abi şu e, az önce nargöz şu, şu takkalı, şu takkalı, şu, şu.
Hı.
Birol abi şu.
Şu.
O muydu?
Evet. Hafif boynunda eser var ama şeyinde sıkıntı yok.
Gözlerini bir gö-, gözünü gözünü bir getir.
Yani göz rengi şu üzüm göz dedikleri var ya, Saim Usta işte bak.
Dur abi. Hah.
Gözünün rengi kendi rengiyle aynı.
Evet maşallah.
Bak.
Maşallah maşallah. Bu kuş damızlık olur değil mi Birol abi? Erkek mi dişi mi?
Sese bak, gördün mü?
Oyunlu da.
Hı hı. Erkek o, dişisi de var.
Evet arkadaşlar, abiler, e, yayını burada bitirelim. Kuşları alıp gidelim. Aramak isteyenler, ulaşmak isteyenler Birol abimle bize ulaşabilirler.
Evet. Hı hı.
Şimdiden hayırlı olsun. Güzel kuşlar var. Kuş az. Ee, Birol abi bizim orada da birkaç tane kuşumuz var. üç, iki de benim, e, üç beş tane de yavru koyacağım kendi yavrularımdan. Toplamda yirmi tane kuşumuz var.
Evet.
Ee, hayırlı olsun.
yirmiye, yirmiye yakın çıkar yani.
Güle güle beslesin.
Evet.
Senin şeyi de verelim. Uçurduğun kuşu da verelim.
Fark etmez yani.
Onu da verelim Birol abi.
Yavru çok şimdi zaten zamanımız yetmiyor.
Evet. Abiler arkadaşlar hepiniz şimdilik Allah'a emanet olun. Biz kuşları alıp gidiyoruz. Giderken de videoyu yükleyeceğim. Birol abimden ulaşabilirsiniz. Yarın yasak yok. Yarın gönderim yapabiliriz.
Evet. Ve pazartesi.
Ee, ve pazartesi.
Aynen.
Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.